Merhaba arkadaşlar, Cyberpunk 2077'nin ayar rehberine hepiniz hoş geldiniz. İsterseniz arkadaşlar fazla zaman kaybetmeden rehberimizdeki ayarlar bölümünde, oyunun ayarlar bölümünde önemli gördüğümüz noktalardan sizlere bahsetmeye başlayalım. İlk olarak arkadaşlar oyun eğer İngilizce veya başka dilde geldiyse yukarıda direkt 6. sekmeden 2 ve 3. bölümleri altyazılar ve arayüzü Türkçe yaparak hem oyun menüsünü hem de oyun içindeki altyazıları Türkçe bir şekilde görebilir. Oyundan kat kat fazla zevk alabilirsiniz. Oyun zaten kendisinden Türkçe gelmekte. En önemli ayarlardan birisi arkadaşlar ses bölümünde özellikle yayıncı arkadaşlarımız için telif haklı müziği kapat sekmesi. Arkadaşlar bunu açık yaptığınızda oyun telif hakkı bulunan müzikleri çalmıyor. Sadece kendi müziklerini çalıyor ve siz de ne Twitch'te ne de YouTube'da telif hakkına takılmıyorsunuz. Bunu açtığınızda yani arkadaşlar videonuzu YouTube'a attığınızda hiçbir şekilde telif hakkı yemezsiniz. Bunu peşin peşin söyleyeyim. Yine arkadaşlar yayıncı ve YouTube'a video atan arkadaşlarımız için şurada önemli bir ayar var arkadaşlar. Bu da çıplaklık sansürü. Çıplaklık sansürünü arkadaşlar açtığımızda YouTube, yani Twitch değil ama YouTube özellikle çok kolay artı 18 ibaresi verebilir videolarınıza. İşte bu sansür, çıplaklık sansürünü açtığınızda arkadaşlar artı 18 şeyler oyunda görmüyorsunuz. Bu şekilde YouTube'un artı 18 damgası vurma olayından kurtulmuş oluyorsunuz. Bu da yine önemli bir olay. İşlemcide sıkıntı olan arkadaşlar burayı iyi dinlesin. Çünkü arkadaşlar şu kalabalık yoğunluğunu düşüğe çektiğinizde işlemcinizi inanılmaz bir rahatlama alır. Kalabalık yoğunluğu arkadaşlar oyundaki NPC'ler direkt işlemcinize yük bindiren detaylardır. Bunu düşürürsek arkadaşlar işlemcimiz rahat edecektir kısacası. Buna benzer bir ayar zaten GTA 5'te de vardı. Oyunda arkadaşlar SSD'ye yüklü değilse, yani hard diske yüklü ve özellikle eski bir hard diske yüklüyse bunu açabilirsiniz. Ben de SSD'ye yüklü olduğu için bunu kapalı tutuyorum. Bunun da işe yaradığı söyleniyor ama ben denemedim. Yani bilmiyorum. Bir bilgim de yok. Bu çünkü hani pek fazla oyunlarda olan bir özellik değil. Ne işe yaradığını bilmesem de hard diske oyunu yüklü olan arkadaşlarımız buradan yavaş hard disk modunu açabilirler. Yine işlemci sıkıntı yaşayan diğer arkadaşlarımız arayüz bölümündeki mini haritada kalabalığı göster sekmesi eğer açıksa bunu kapatsın. Çünkü bu da yine işlemcinize yük bindiren ayar arkadaşlar. Gelelim diğer önemli bölüme, yani grafik ayarlarına. Hani grafik ayarlarında bunların esasında hepsi arkadaşlar deneme yapılma, yani deneme yanılma yapılarak bulunur. Fakat eğer oyunu 1900x1080 değil de 1600x900 oynamak istiyorsanız bu ayarı arkadaşlar şurada değiştirmeyin. Şu 1920x1080'de kalsın.
Mümkünse sınırsız pencere ve maksimum FPS kapalı olarak kalsın. Çünkü maksimum FPS arkadaşlar sizin ekran kartınızı sınırlar. Bu da daha düşük performansa sebep olur. Ne dedik? Oyunu 900p'de oynamak istiyorsanız arkadaşlar 1920x1080'e dokunmuyorsunuz. Grafikten arkadaşlar en alta geliyorsunuz. Şuradaki Static Fidelity arkadaşlar kapalıysa açtığınız takdirde ve bu mesela 100 ise bunu arkadaşlar 80'e düşürdüğünüz takdirde siz zaten 900 piksel görüntüyü 1080'e ölçeklendirmiş oluyorsunuz. Yani şuradan kısmanıza gerek kalmadan şuradan kısarak arkadaşlar oyunu 900 pikselde 1920x1080'e yayarak rahatlıkla oynayabilirsiniz. Bunun arkadaşlar bir farklısı da şu. Burada da arkadaşlar diyorsunuz ki mesela benim oyunum 50 FPS'ten aşağıya düşmesin diyorsunuz. Eğer 50 FPS'ten aşağıya düşerse gerekirse maksimum minimum çözünürlüğüm benim 50'ye kadar düşür ama bana 50 FPS'i ver diyorsunuz. Ben bunu önermiyorum ama deneyip yani yanılıp bulabilirsiniz. Yine de bunu yani değil de şunu açmanızı öneririm. Özellikle bu ayar 900 pikselde falan oyunu oynamak isteyen arkadaşlarımız için veya arkadaşlar mesela bunu 50'ye düşürürsünüz. 720p'de hani direkt oyunu oynarsınız. Çünkü burası 1920x1080. Fakat şurayı grafikten 50 değil de 70'e falan düşürdüğünüzde sanırım 720 piksel olarak oyunu oynamış olursunuz. 1080 Full HD'ye ölçeklendirerek. Gelelim arkadaşlar bir diğer özellikle önemli noktaya. Şuradan arkadaşlar elinizden geldiğince kaplama kalitesini yüksek tutmaya çalışın. Çünkü bu oyunda video RAM'i yiyen fakat çok önemli bir özelliktir. Bunu yüksek tuttuktan sonra hani şöyle diyeyim, yüksekte oynamak isteyip de düşürmek istemeyenler, hani FPS'ini biraz daha yüksek olsun diyenler, ya mesela ben oyunu yüksekte oynamak istiyorum ama FPS'im 36'dır 45'e yükseltmek istiyorum diyenler yerel gölge kalitesi, yerel gölge kalitesi, kademeli gölge aralığı, gölge çözünürlüğü ve uzak gölge çözünürlüğünü arkadaşlar bir tık düşürsün. Çünkü bir oyunda zaten video RAM'i ekran kartını en çok zorlayan bölüm arkadaşlar gölgelerdir. Gölgeleri birer tık düşürdüğünüz takdirde inanın bana çok bir şey belki fark etmezsiniz. Hani bazı alanlarda fark edebilirsiniz. Fakat inanılmaz bir FPS farkı yakalarsınız arkadaşlar. Şuradaki arkadaşlar ayna kalitesini bu oyunda açın. Yani elinizden geldiğince yüksekte tutun. Çünkü karakterimizi yalnızca aynada görüyoruz. Ayrıntı seviyesini yüksek veya ortada tutabilirsiniz ama kesinlikle düşürmenizi önermem. Çünkü oyun gerçekten hani ayrıntıya odaklanmış bir oyun. Bunun keyfini çıkarmanız lazım. Bir de arkadaşlar şu çevresel perdeleme var. Bu özellikle arkadaşlar işlemci darboğazı yaşayan, yani işlemcisi ekran kartına gerçekten yetmeyen arkadaşlar bunu yüksekte tutarak biraz daha ekran kartına yük bindirip şeyi, işlemcisini rahatlatabilir. Ben şimdi size arkadaşlar burada şunu aç, şunu kapat, şunu şöyle yap diyemem. Ayar işi kesinlikle deneme yanılma işidir. Fakat dediğim gibi şu kaplama kalitesinden elinizden geldiği kadar ödün vermeyin. Eğer mesela şunun hepsini düşüğe çektiniz arkadaşlar. Bu da mesela düşük de değil de ortada olsun. Bu da ortada mesela. Siz ama mesela bir türlü hala oyunda gerekli verimi bulamıyorsunuz arkadaşlar. İlk gideceğiniz yer yine şu gölgeler olsun diyorum. Ve bu videonun sonuna geliyorum. Umarım oyunu rahatlıkla oynarsınız. Herkese iyi oyunlar. Hoşçakalın arkadaşlar.